Her ne kadar sanayisi, ticareti, kültürü ve tarihiyle ön plana çıkan bir şehir olsa da Bursa, aynı zamanda bir sahil şehridir. yüz on beş kilometre deniz, yüz altmış iki kilometre göl sahilleriyle beraber iki yüz yetmiş yedi kilometre sahili olan şehir Bursa. Sahillerin tümüne yatırımlar Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Sahil Planlama ve Yapım Şube Müdürlüğü'nce planlanarak yapılıyor. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra şimdi de sizleri sahillerin, plajların, kumsalların sadece denizlerin bir parçası olmadığını gösterecek Bursa'nın Sahilleri programımıza İznik Gölü ile başlıyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, Bursa'mızın pek çok özelliklerinin yanı sıra aynı zamanda da bir deniz kenti olduğunu sizlere aktaracağımız bir yeni programımıza başlıyoruz. Bu programımızda Bursa'nın Karacabey'in e, Kurşunlu mahallesinden başlayarak Gemlik'in Narlı mahallesine kadar uzanan yüz on yedi kilometrelik deniz sahilinin yanı sıra yine e, İznik'in e, aynı zamanda da göl sahillerinin nasıl insanların denize girmesi, göle girmesi için kullanabildikleri Bursa'nın en önemli özelliklerinden birini sizlere aktarmak üzere bugün İznik'teyiz. Değerli izleyicilerimiz, İznik'te olmamızın sebeplerinden bir tanesi de elbette İznik sahilini sizlere tanıtıyoruz ama aynı zamanda geçtiğimiz yıl buraya e, plajını kullanılabilen, bu kentimizde ilk kez mavi bayraklı bir plajın oluşması için buraya verilen bu markanın sizlere tanıtımı için buradayız.
yüz on beş kilometre e, deniz sahilimiz, yani Karacabey, Kurşun, e, Karacabey, Mudanya ve Gemlik, yine İznik ve Gölyazı'da olmak üzere de yaklaşık Uluabat olmak üzere yüz altmış iki kilometrede göl kıyımız var. iki yüz yetmiş yedi kilometre sahil var. Allah sizi inandırsın, sahilleriyle alakalı bizim kadar hizmet veren, ekip harcayan otuz büyük şehir arasında bir tanesi bile yoktur. Çok iddialı bir şekilde söylüyorum bunu. Marka olmanın e, belirli doneleri vardır. Marka olmak için marka alanlarınızın olması lazım. Markası tescillenmiş alanlarınızın olması lazım. Daha önce müracaat etmiştik Türkiye Çevre Eğitim Vakfı'na. E, yüksek kalite göstergesi olan Mavi Bayrak ödülünü almaya hak kazandık.
Adını kıyısı olduğu gölden alan, dört farklı medeniyete ev sahipliği yapmış, dünya inanç turizmi açısından önemli gelişmelerin yaşandığı açık hava müzesi konumundadır İznik. Son yıllarda Kültür ve Turizm Bakanlığı başta olmak üzere Büyükşehir Belediyesi'nin önemli yatırımlar yaptığı, gölüyle de bütünleşmiş UNESCO Dünya Mirası listesine girmeye aday çok özellik arz eden bir ilçemiz.
Değerli izleyicilerimiz, e, İznik'in mavi bayraklı plajını kullanan konuklara kendilerine buradaki memnuniyetlerini soralım bakalım ne derece. Merhaba efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Murat Kuru.
Evet. Murat Bey, nereden geldiniz buraya?
Bilecik Osmaniye'den.
Evet, buraya da komşu sayılırsınız.
Evet, yakın otuz dört kilometre.
Evet.
Ara sık sık geliriz müsait oldukça. Ee, severiz, burası güzel. Belediye çalışıyor. Temiz diyor. Gölü güzel, temiz.
Sahil nasıl efendim? Denize giriyor musunuz? Göle giriyor musunuz?
Evet, giriyoruz. Yani her zaman geldiğimiz zaman giriyoruz. Yani müsait oldukça, çalıştığımız için pazar günleri müsait oluyoruz. O günler hem piknik amaçlı hem gölü girmek için çoluk çocuğumuzu getiriyoruz.
Peki, teşekkür ederim.
Bir şey değil, ne demek.
Sevgili izleyicilerimiz, e, İznik Mavi Bayraklı plajın elbette ki de e, can kurtaran ekibi var. Kendilerine soralım bakalım burada ne gibi hizmetler veriyorlar. Merhaba efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Ben Ali Uğur. Evet. Ee, burada can kurtaranlık yapıyorum.
Evet. Ali, nasıl burada e, hizmetler ne yönde, vatandaşa ne gibi hizmet veriyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki Her gün sabah dokuzdan akşam yediye kadar burada can kurtaran hizmeti veriyoruz. Ee, çevreli mantarlarımız var. Burada insanların açılmasını ve tehlikeye arz etmesini önlüyoruz. Uyarı, uyarılarda bulunuyoruz. Ee, öyle. Öyle yani.
Peki nasıl vatandaşlar duyarlı mı Ali Bey? Yani e, denize girerken e, tabii ki burası deniz gibi değil elbette. Göl burası sonuç itibariyle. Biraz göle girmekte insanlar tereddüt ediyordu ama burada sizin bulunmanızın da onlara bir güvence oluyordu.
Tabii ki, tabii ki. İnsanlarımız tabii duyarlı. Yani genelde İznik'imizin halkı, yani gölümüzü bildiği için daha tedbirli davranıyor ama dışarıdan gelenler, hani yabancı kesim olan, İnegöl'den, Yenişehir'den gölü bilmeyen insanlar geldiği zaman hani daha böyle tedbirsiz davrandıkları zaman bizim uyarılarla beraber daha güzel bir şekilde ilerliyor.
Peki e, Ali Bey, e, İznik'in dışında e, farklı yerlerden gelenlerden nasıl izlenim alıyorsunuz? Nasıl beğeniyorlar mı burayı? Ne diyorlar? Sizler daha gün boyu buradasınız çünkü.
Tabii ki. Tabii tabii beğenmez olurlar mı? Ya sonuçta e, dışarıdan geldikleri zaman, göl diye geldikleri zaman daha ufak bir yer bekliyorlar. Daha böyle hani minik bir yer bekliyorlar ama insanlar gölü gördüğü zaman genelde Marmara Denizi'yle falan karıştırabiliyorlar. Hani bilmeyen insanlar. O yüzden gayet memnunlar.
Peki e, Ali Bey, e, istenmeyen bir durum oluştuğunda, yani sizin müdahale etmeniz durumunda ne yapıyorsunuz?
İstenmeyen durumlarda şöyle, mesela açılan bir vatandaşı gördüğünüz zaman ilk önce uyarıda bulunuyoruz.
Evet. Evet.
Eğer ki istenmeyen bir durum, yani boğulma tehlikesiyle vakasıyla karşılaştığımız zaman e, orada bizim bulunduğumuz bölgede simitlerimiz, kurtarma kemerlerimiz, işte ilk yardım çantamız vesaire var.
Evet.
İlk müdahale ediyoruz, kıyıya çekiyoruz onu beraber, arkadaşlarımla beraber.
Müdahale ediyor.
Daha sonrasında eğer ki bilinci açıksa yine ne olur ne olmaz ambulans arıyoruz, sağlık ekiplerine teslim ediyoruz. Eğer bilinci kapalıysa biz kendimiz ilk önce nefes kontrolü vesaire yapıp kalp masajıdır, işte suni teneffüstür, bu tarz ilk yardım müdahalelerini uygulayıp sonrasında tabii ki bunların eğitimini, şeylerini aldık.
Bunları yapabiliyorsunuz değil mi?
Ee, senelerdir de bu işi yaptığımız için biraz tecrübeliyiz. Daha sonrasında tabii sağlık ekipleriyle beraber en iyi şekilde <laughs> yardım vermeye çalışıyoruz.
Peki efendim, size kolay gelsin diyoruz. Çünkü buranın güvenliği e, buradaki e, can kurtaran ekibine ait diyelim ve inşallah böyle olumsuz bir şeylerin Ali Bey'in müdahale etmesine gerek kalmayacak şeylerin, güzel şeylerin olmasını diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, İznik'teki mavi bayraklı plajı kullananlardan e, biri de e, yanımızda, kendisi de İznikli. Bakalım soralım buradan ne derece memnunlar. Merhabalar efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Nurettin Kuru, İznikliyim.
Evet. Nurettin Bey, nasıl paletlerinizi falan hazırladınız? E, göle gireceksiniz. Biraz size soralım. Memnun musunuz plajdan?
Oldukça memnunuz.
Evet.
Temiz denizi, mavi bayraklı oluşu, yani duşları, tuvaletleri, soyunma kabinleriyle temiz, nezih ve güzel bir plaj. Büyükşehir Televizyonu, Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Bu plajı tanıttığınız için de Line T V'ye çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Efendim nasıl sık sık kullanıyor musunuz bu e, e, gölü?
Tabii tabii her gün kullanıyorum.
Evet.
Yaz kış kullanmaya çalışıyorum çünkü değerli bir yer. Mavi bayraklı. Bodrum'a, Antalya'ya gitmeye gerek yok. İznik'te bu imkanlar mevcut.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, kolay gelsin.
E, efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Seyit.
Seyit Bey, e, daha önce geldiniz mi buraya?
Geldim, bu ikinci, üçüncü gelişim.
Nasıl buluyorsunuz bu mavi bayraklı İznik'teki e, plajı?
Ya biz memnunuz, ikinci, üçüncü gelişimiz. Ailece güvenli olarak giriyoruz. Hani kaldığımız, konakladığımız yerler var ilerlerde. Memnunuz yani. Her konuda memnunuz. Çok iyi yani.
E, çok...
Çoluğumuz, çocuğumuz olarak güvenli. Can kurtaranlar olsun, ağaçlar olsun, kölgelik, her şey tam bir yerinde vaktinde yani. Her şey güzel.
Tavsiye ediyorsunuz yani vatandaşlara.
Herkese, herkese tavsiye ediyorum. Buyursunlar, gelsinler yani.
Peki teşekkür ederiz. İyi tatiller.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, İznik'teki e, mavi bayraklı plajda e, tatil için gelen vatandaşlarla konuşuyoruz. Kendilerinin bu konudaki bilgilerini alıyoruz. Şimdi de yanımızda yine bir e, tatilciyle beraberiz. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Emir, İstanbul'dan geliyorum.
Emir, daha önce geliyor muydunuz buraya?
Geliyorum. Geliyorum. Anneannemler burada oturuyor. Hem tatile geliyorum hem de onları ziyarete geliyorum.
Nasıl plajı, yani bir İstanbullu olarak buraya geliyorsunuz?
Yani çok temiz.
Göl, gölde, den, e, sahilde, göl sahilinde göle girmek nasıl bir duygu?
Hem çok temiz hem çok berrak. Aynı zamanda can kurtaran hizmeti de mevcut. Aynı zamanda yanımızda bulunan bazilika da var. Hem tarihi yerde hem de eski İznik'in olduğu yerde yüzmek mutluluk verici.
Evet. Efendim hizmetlerden memnun musunuz? Temizlik, sahil temizlikleri anlamında.
İstanbul'a göre çok çok daha temiz ve sakin bir yer. Hani daha hizmet olarak daha kullanılabilir.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, sahil olunca da hele bir de göl sahili olunca da tabii çocukların da ilgisi e, büyükler kadar bir hayli fazla. Bakalım neler yapıyorlar. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz.
Nereden geldiniz?
Buradan.
Evet. Ha, çok güzel. Geliyor musunuz böyle göle?
Geliyoruz, bize çok yakın.
Öyle mi? Çok güzel.
Roma tiyatrosunda oturuyoruz.
Nasıl? Roma Tiyatrosu'nun orada mı oturuyorsunuz?
Evet.
İznik'i biliyor musunuz? İznik çok, tarihi anlamda biraz çok önemli. Biraz bilginiz var mı?
Evet. Evet.
Evet. Bir de bu, bu kadar tarihi güzel bir yerde göle giriyorsunuz. Nasıl serinliyorsunuz yazın?
Evet.
Memnun musunuz?
Memnunuz.
Arkadaşlarınıza davet ediyor musunuz İznik'e gelmeleri için?
Ee, bize diyoruz.
Evet. Geliyorlar mı?
Geliyorlar. Geliyorlar.
Hadi yüzün bakalım, görelim sizi, şöyle bir çekim yapalım size.
Büyükşehir Belediyesi Sahil Planlama ve Yapım Şube Müdürlüğü'nce uzun süre hazırlık aşamalarının ardından geçtiğimiz yıl İnciraltı plajıyla mavi bayrak almaya hak kazanmış ülkemizdeki tek göldür İznik Gölü. Mavi Bayrak uygulaması ülkemizde Türkiye Çevre Eğitim Vakfı tarafından yapılan Avrupa standartlarında bir uygulama. Bir plajda mavi bayrak olabilmesi için olmazsa olmaz ön koşul, yüzme suyunun Avrupa Birliği standartlarında mükemmel olmasıdır. Dünyanın her yerinde bu bayrağı almaya hak kazanmış sahillere ilgi artmaktadır. Engelliler için özel platformları, plajın kumu, suyun kalitesi, can güvenliği gibi otuz üç farklı kriteri içeren uygulamanın en önemli gerekçelerinden bir tanesi de hizmet kalitesinin sürdürülebilir olmasıdır. Avrupa standartlarında yüksek kalite göstergesi olan Mavi Bayrak, İznik Gölü İnciraltı Halk Plajı'nda bir yıldır dalgalanmaya devam ediyor. Siz de mavi bayraklı plajda göle girmek için kendinize zaman ayırın ve İznik'e mutlaka geliniz. Tatlı suda göle girip serinlemekten vakit bulursanız, İznik'in müzelerini, tarihi yerlerini geziniz. Eminiz ki bugüne kadar İznik'e gitmediğiniz için kendinize kızacaksınız.
Efendim yanımızda yine bir e, eğitmen öğretmenimiz var. Ona da soralım. O da burada ailesiyle piknik yapıyor. Bakalım e, İznik Gölü plajından ne kadar memnunlar. Merhabalar.
Merhaba.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ethem Bilgi. Ee, öğretmenim, matematik öğretmeniyim. on yıldır İznik'te çalışıyorum. Bugün bu yaz diyelim ilk defa yüzmek için geldik e, sahile. Çok beğendik. Gerek sunulan hizmetler burada, e, soyunma kabinleri, duşakabinler, gölün temizliği, her şeyle hoşumuza gitti. Tekrar devamında gelmeyi düşünüyorum.
Geç, geçmiş yıllarda deniz buraya göle pek kullanamıyor muydunuz?
Yani bundan geçen yıl yapıldı burası. Yapılınca daha böyle tertipli, düzenli oldu. Ee, bu İznik halkı için güzel oldu bizce. Hani daha e, lükse kaçan bir hizmete dönüştü bizim için.
İlgi de arttı tabii ki, değil mi buraya?
Aynen, ilgi de arttı.
Bugün geldiniz, piknik yapıyorsunuz.
Piknik yapıyoruz, yüzdük. Ondan sonra karnımız acıktı. E, pikniğimizi yaptık. Güzel oldu.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ebru.
Ebru Hanım, burada piknik yapanlar, e, tatilciler arasında sizler de varsınız. Biraz buranın özelliklerinden bize bahseder misiniz? Sık sık gelir misiniz buraya?
Sık sık geliriz. Ee, hafta yani gün aşırı iki üç günde bir geliyoruz. Memnunuz, seviyoruz.
Göle giriyor musunuz efendim?
Giriyorum, çocuğum da giriyor, eşim, ailecek giriyoruz.
Nasıl, memnun musunuz burada mavi bayrak almasından sonra bu İznik plajının bu bölümünde e, hizmetlerin devamlılığı anlamında sık sık denetleniyor. E, burada güvenlik önlemleri son derece rahat. Neler söyleyeceksiniz?
Bizim bir yani şeyimiz yok, şikayetimiz yok açıkçası. Güzel, çevre düzenlemesi olunca daha güzel oldu. En azından o giyinme kabinlerinin olması büyük avantaj. Hani aslında daha da çoğaltılabilir.
Evet.
Girilebilecek başka yerlere de hani dubaların olduğu her yerde yok çünkü böyle bir tesis.
Evet, evet.
Hani artırılabilir. Hani birkaç yerde dubalar var, güvenlik mantarları ama hani bu tarz bir düzenleme yok. Hani burası çok güzel, artırılabilir.
Çünkü burası göl olduğu için belirli noktalarda ancak girilebiliyor suya.
Yo, bazı yerlerde duba var. Hani ileride mesela yine liman o tarafta da var dubalar. Hani güvenlik mantarları ama hani bu tarz bir çevre düzenlemesi, giyinme kabinleri falan yok. En azından hani giyinme kabinleri olarak da artırılabilir bence.
Evet.
Hani burası çok güzel, artırılabilir.
Evet. Doğru, çok haklısınız. Peki, teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Rica ederiz, sağ olun.
Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Sezer, İznikliyim.
Ha, çok güzel. Efendim, sahili, göl sahilini kullanır mısınız? Gelir misiniz buraya?
Genellikle geliyoruz.
Nasıl, Mavi Bayrak plaj hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunuz. Fena değil.
Fena değil. Yani ne gibi?
Yani İznik olarak evet, İznik Gölü'nün en güzel yeri burası aslında. Yani göle girilebilecek, sahili temiz, plajı da güzel. Burası güzel. Ya bu bölge güzel.
Peki e, şehir dışından gelen dostlarınız, misafirleriniz buraya getiriyor musunuz?
Getiriyoruz da.
Nasıl, onların <laughs> memnuniyetleri nedir?
Çok memnunlar. Onlar çok daha fazla memnunlar. Çünkü şehirden geldikleri için burası onlar için dinlenme yeri oluyor. Daha memnun oluyorlar.
İznik'te oturanların bu yönde çok misafirleri oluyormuş. Sizlerin de oluyor mu?
Oluyor, oluyor. Yani özellikle İstanbul'dan, Bursa'dan gelenler çok oluyor.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
Ben Naile Bulut.
Efendim, nasıl? Peki plajı kullanıyorsunuz. Baktım misafirleriniz de var. Küçük hanım da var. Evet, misafirleriniz geldi. Nasıl, memnun musunuz plajdan, hizmetlerinden?
Memnunuz. Evet, çok memnunuz. Temiz. Rahat rahat giriyoruz. Yani her şey, imkanlar da, odalar da güzel oldu. Gayet memnunuz.
Güvenlik açısından da var. Soyunma kabinleri var.
Evet, evet, temiz. Rahatız. Yani İznik'imizi seviyoruz.
Peki plaj mavi bayraklı bir plaj biliyorsunuz değil mi? Onun özelliklerinden de faydalanıyorsunuz tabii ki.
Evet, evet. Tabii ki de, tabii ki de. Geçen sene aldı galiba diye biliyorum. Hani daha da iyi oldu. İnşallah İznik daha da güzel olacak.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Size de kolay gelsin.
Ben Müzeyyen Tidim.
Müzeyyen Hanım, e, buraya İznik Gölü'ne e, göle girmek için gelir miydiniz daha önce de?
Ben e, e, önceden de gelirdim, şimdi de gelirdim. Kat kat daha yükselişe girdi, kat kat daha güzelleşti. Yani günden güne daha bir gündem değiştirdi ve ben gerçekten çok memnunum bundan. Ve şu anda bu tabloya bakıyorum, yani böyle bir tablo her yerde bulunmaz. Hem sakin, hem güzellik, hem dinlenme yeri, hem dinlenme tesisi. Yani mükemmel diyebilirim tek kelimeyle.
Adeta balıklarla yüzüyorsunuz, görüyoruz değil mi efendim?
Aynen öyle, aynen öyle. Çok güzel. Gerçekten.
Tavsiye eder misiniz?
Valla bütün herkese tavsiye ederim. Burayı keşfetmeleri lazım. Sadece keşfetsinler, bir seferlerine D N'ime girsinler, o kadar yani. Yani ben bu kadar söyleyebilirim. Diyecek bir şey bulamıyorum. Yani bunlar gelip keşfetmekle, burayı tatmakla ancak bunu önlem alabilir. Aynen tadını çıkarabilir. Bak çocuklarımızla gelmişiz. Ben keşke burada bir üç ay daha kalabilsem diye ama yarın gidiyorum maalesef. Maalesef yarın gidiyorum. İşte
Peki, teşekkür ederiz.
çok teşekkür ederim. İyi tatiller. Çok çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, Bursa'nın tek mavi bayraklı plajı olan İznik plajının işletmecisi Oğuz Bey ile birlikteyiz. Bakalım e, buraya mavi bayraklı plaja vatandaşların ilgisi ne kadar oluyor? Son bir yılda kendisine sorup öğrenelim. Merhabalar Oğuz Bey.
Merhabalar.
Çok şanslısınız. Hem İznik'te yaşıyorsunuz hem böyle bir e, dünyaca marka olarak e, nitelendirilen e, mavi bayraklı bir plajın işletmeciliğini yapıyorsunuz. Biraz bundan bahseder misiniz bize?
Yani mavi bayrak aldı geçen sene. Evet. Çok güzel oldu. Hem insanların ilgisi arttı. Dışarıdan gelenler daha çok öğrendi burayı. İznik'i beğeniyorlardı zaten. Yavaş yavaş yerleşim artıyordu buraya. Mavi bayrak onun için ekstra oldu. Hak ediyordu. Güzel oldu. İnsanlar memnun. Belediyemiz güzel çalışıyor. O konulardan yani hiç...
Neler fark etti mavi bayrakla birlikte?
Neler fark etti? Mavi bayrakla birlikte dışarıdan gelen insan sayısı da arttı. Turist sayısı arttı. İnsanların ilgisi arttı. Yani İznik'te olup da bilmeyip de mavi bayrak aldıktan sonra gelen insanlar arttı. Adamların ilgisini çekti. Yani temizliği belli oldu. Bazı insanlar gölde mesela çok bataklık oluyor. Başka şeyler oluyor. Burası mavi bayrak alınca insanlar daha çok gelmeye başladı.
Vatandaşlar genelde tatlı suda, gölde e, suya girmekten çekiniyorlar ama burada nasıl bu ilgi?
Gölde suya girmekten çekiniyorlar çünkü can kurtaran olmayan bir yerde giriyorlar.
Güvensiz.
Güvensiz bir yerde giriyorlar, bilmiyorlar. Yanlış yerlerde yüzüyorlar. İleri gittiğimde de gölün de biraz böyle bataklık olduğu için çekiyor insanları. Burada öyle bir sıkıntı yok. Burası temizleniyor. Can kurtaran var iki üç tane. Hepsi soyunma kabinleri var, duşları var.
Soyunma kabinleri var.
İnsanlar burada rahat rahat, farkında olduğunuz gibi zaten belli oluyor. Ailesiyle geliyor rahat rahat, yüzüyor. Hiçbir yani kafaları rahat oluyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor.
Peki e, efendim bunun denetimleri yapılıyor mu mavi bayrağın sürdürülebilir olması açısından?
Denetimi yapılıyor. Her sene geliyorlar burada tekrardan mavi bayrağı veriyorlar. Mesela geçen sene verdiler. Bu sene başında bir daha geldiler. Yani demek ki hiçbir sıkıntı olmadı. Geldiler yine denetlediler. Gene mavi bayrağı onayladılar. Geçen gün Bursa Büyükşehir Belediyesi paylaştı. Tekrardan onayladılar. Mavi bayrağı yine astılar.
Peki buradan bir e, Bursa'da e, şehir dışına tatil yapmaya e, gidemeyenler, fırsatı olmayanlara buraya gelmesi açısından nasıl bir davette bulunursun sevgili Oğuz?
Yani burası ufak bir şehir. Güzel bir yer. Rahat. Kafa dinlemelik. Biraz daha üst yaşların insanların gelmesini şey yaparım yani isterim. Çünkü rahat. Gençlere çok fazla uygun değil ama yani kafa dinlemek isteyen insan buraya çok rahat bir şekilde gelebilir. İşletme olsun, ulaşım kolay, şehir ufak, istediğin her yere yürüyerek gidebilirsin.
Ulaşım kolay.
Mesela dışarıdan geliyorlar, çini alıyorlar burada. İznik'in çinisi çok meşhur. Müzemiz var, yeni yapıldı bu sene, belediyemiz yaptı. Amfiteyatro var, bazilika var burada yeni. Kilise oldu. Her şey yani buraya on numara ya burası, belediyemiz olsun, başka şeyler olsun çok destek çıkıyor.
Buyursun gelsinler o zaman.
Buyursun gelsinler, her zaman gelsinler. Mükemmel bir yer burası. Genelde yerlisi vardır. Hiçbir sıkıntı öyle dışarıdan yabancı çok olmaz. Bir yazın olur. Kışlık da bir yer. Yaşamalık bir yer yani, on numara bir yer. Biz çok beğeniyoruz, beğenerek yaşıyoruz.
Teş-
Çok da memnunuz yani.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Değerli izleyicilerimiz, Bursa'nın sahillerini sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bu hafta İznik ilçemizin İznik Gölü'nün geçtiğimiz yıl mavi bayrak alma hakkını elde eden mavi bayraklı plajını tanıtmaya çalıştık. Haftaya ise yine kentimizin en önemli deniz sahillerinden bir tanesi olan, hatta pek çoğumuzun bilmediği Karacabey'in Kurşunlu plajında karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.